Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ahtapot Paul'un yeni bölümünde her zamankinden farklı olarak zorunlu bir açıklama yapma amacıyla buradayız. Eren'le birlikte. Bu sabah Instagram hesabımızla ilgili üzücü bir haber aldık. Instagram hesabımız maalesef kalıcı olarak kapatıldı. Hemen açıklamayı okuyorum. Hesabınızı kapattık. Hesabınızı neden askıya aldık? Instagram'daki kişilerin paralarını, mülklerini veya yasal haklarını almak için insanları aldatmalarına izin vermeyiz. İzin vermediğimiz şeylere örnekler. Sahte değerlendirmelere paylaşma, birinin parasını almak için romantik bir ilişkiye başlama, kara para aklama ve bunun gibi dolandırıcılık, hile gibi davranışlar. Hesabımız bu nedenle kapatılmış. Muhtemelen şikayet edildi. Yani ya bizden rahatsız olanlar ya da bize inanmayan, bizi takip etmeyen insanların bize inanmaması ve sinir olmasıyla beraber bir şikayet, üst üste şikayetler gelerek kapatılmış olabilir ya da hani bir grup, bir toplu bir saldırı olabilir hesabımıza. Bunu bilmiyoruz. Hani ikincisi daha mantıklı geliyor çünkü hani durduk yere, yani bilen birine sorduk açıkçası. En az 60-70 tane şikayet gelmesi gerekiyor dedi. 32.000 kişilik bir sayfamız vardı. Hani bunun için de toplu bir saldırı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hani kimden geldi bu saldırı bilmiyorum. Sen ne demek istiyorsun Eren?
Abi zaten bir tayfa vardı. Yani herhalde Instagram'da da bizi takip etmeyip YouTube'da da abone olmayanlar, keşfette Reels ekranına düşen kişiler. Maçtan sonra paylaşıyorsunuzcular vardı yani. Maçtan sonra paylaşıyorsunuz, skorları biliyorsunuz, öyle atıyorsunuz diyenler vardı. Şimdi ben buradan onlara sesleneyim bir. Biz skorları bilsek maçtan sonra diyelim ki maçtan sonra paylaşıyoruz. Ya güzel kardeşim, ben o zaman mesela Beşiktaş maçı 2-1 bitti. Beşiktaş tur atlar mı derim? 1'den 2 biter deyip 40 oran mı söylerim sana? Ya biraz mantık ya. Biz zaten hep tanıtım videosu da koyduk. YouTube'da paylaşım yaptıktan sonra Instagram'a tanıtım videosu da yükledik. Ve her seferinde YouTube'a girip ulaşmalarını söyledik.
Evet.
Profilimizde YouTube linki zaten vardı. Durmadan hikaye attık. Hikayeleri zaten 15 bin 20 bin kişi görüyordu. Gün içinde sadece. Hani hiç mi girip bakmadılar ya da dediğin gibi mesela biz bahis tavsiyesi değildir üzerinden. Yani kendi tahminimizi söylüyoruz. Sonuç olarak biz burada kupon vermiyoruz. Hep söyledik. Biz burada 30-35 tane maç yorumluyoruz. İstediğinizi seçin oynayın diyoruz mesela oynayacaklara. Biz istesek kupon da veririz. Instagram'da direkt kupon veren sayfalar da var. Ve bu kuponları tutmayınca mesela bir kapanma görmedim ben.
Evet.
Onlar da en azından. Yani bir iddia sayfası özel olarak gelip dediğin gibi acaba birilerini toplayıp 60-70 kişi bir şikayette mi bulundu? Ya da o maçtan sonra paylaşıyorsunuzcular mı şikayet etti? Ki onlar da son zamanlarda azalmıştı. Hatta sevgili bizim takipçilerimiz de onlara cevap veriyordu. Girin bakın ne zaman yayınlıyor çocuklar diye.
Evet. Evet.
Ben anlam veremedim. Sabah çok üzüldüm. Bir de şehir dışındayım ben şu anda. Harbiden çok üzüldüm.
Hı hı.
Yani bilemeyeceğim şu an ne yapacağız.
Evet.
Ya YouTube'dan devamında bir sıkıntı yok ama YouTube için Instagram'ı da bir aracı olarak kullanıyorduk sonuç olarak. Bizim asıl amacımız YouTube. Bunu hep söyledik. Ama izlenmelerde bir düşüş olabilir mesela şu anda.
Evet, kesinlikle. Yani Instagram bizim için bir reklam aracıydı aslında. Hani Instagram'da paylaştığımız storyler YouTube'daki izlenmeleri artırıyordu. Biz bunu canlı gözle görüyorduk.
Evet.
Yani bu arada yeni hesabımızı da açtık. Aşağıda yazıyor. Hemen videonun altında yazıyor. Siyah kısımda The Big O Sports 1. Yeni hesabımız The Big O Sports 1. Paylaşımlarımız orada olacak. 32 binlik sayfamız kapandı. Gerçekten kelimeleri bir araya getiremiyorum şu anda. Üzgünüz. Çok üzgünüz. Yani takip edin. Hani Instagram'da yeniden büyümek istiyoruz. En azından hani kapandıkça yeniden açacağız. Bir yedek hesabımız olacak. Onu da paylaşacağız yeni hesabımızda. O kapanırsa ona geçeceğiz gibi bir durum olacak. Evet.
Ya kapanmaması adına mesela ne gibi yenilikler yapabiliriz? Ben onu anlamadım. Hani biz 10 maç veriyoruz mesela. 8'i geliyor, tamam mı? Biz orada 10'da 8 diyoruz ama tutan 8 maçı koyuyoruz. Kalan 2 maç zaten YouTube'da. Yatanları girip yani izleyip görebilirler. Biz onları silmiyoruz hiçbir şekilde. Kaldırmıyoruz yayından. Adamlar diyorlar ki tutmayanları paylaşmıyorsunuz. Ulan neden paylaşayım ben ya tutmayanları? Var zaten YouTube'da var.
Ya yani takipçilerimiz de yanlış anlamasınlar.
Ya ben dolandırıcılık hile nerede ben onu çözemedim. Vallahi çözemedim.
Takipçilerimiz de yanlış anlamasınlar. Yani bunlar bizim aslında kendi takipçilerimiz değil, dışarıdan görenler bu yorumları yapıyor. Yani biz kesinlikle YouTube takipçilerimize bir lafımız yok.
Öyle öyle öyle. Biz
Hatta Instagram takipçilerimiz de muhtemelen bunu biliyor. Yani dışarıdan görenler, takip etmeyip görenler, bir profile girme zahmetinde bulunmayanlar bunu yapıyor ki ben açıklamasına da yazıyorum Insta videosunun.
evet.
Videonun içinde de var, sonunda da var maçtan önce diye yazıyor, YouTube yazıyor. Hani başka nereye koyayım bilmiyorum.
Evet.
Hani bizim kendi videomuz yayınlanmasın, sadece sesimiz yayınlansın, sadece yazı mı yazsın mesela? Hani bunun içinde önerileriniz varsa bekliyoruz. Bu işi bilenler varsa, neden kapandığına dair farklı tahminleri olan varsa söyleyebilir.
Yani çünkü Instagram'da bahis direkt kupon veren sayfalar var. Hani kapanmıyorlar.
Bunlar da ya bir de kupon verdikleri de şu abi. Yani bir eleştirmek gibi olmasın ama Real Madrid Barcelona maç sonu 1.5 üst, Manchester City Liverpool maç sonu 1.5 üst diyorlar. 2 oran diyorlar. Hani kupon da bu. Hani 2 oranla 100 lira atsan 200 lira alıyorsun. Gözünü seveyim ya. Bu para mı ya bu devirde? Şimdi beni konuşturmasınlar ya.
Neyse neyse yani bize onlar tarafından bir saldırı olduysa gerçekten yani haklarımıza girdiler. Yani farklı saldırı olduysa yine haklarımıza girdiler. Ama yani en azından bilmeden yaptılar onlar da diye düşünüyorum.
Kötü oldu ya. Biz ama YouTube abonelerimiz için, YouTube'daki takipçilerimiz için hiçbir şekilde bunu bırakmayacağız.
Kötü oldu.
Biz maç vermeye, tahminde bulunmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle. Yine Instagram'a da atmaya devam edeceğiz.
Ama dediğimiz gibi evet.
The Big O Sports 1 tekrar söylüyorum. Takip etmeyi unutmayın Instagram'da.
Hayırlısı olsun abi hakkımızda.
Senin de acil işin vardı.
Çok
Yani bu açıklama için.
şehir dışında olduğum için harbiden bir arkadaş ortamındaydım. Aralarından ayrıldım. Şimdi tekrar gideceğim. İstanbul'a dönüş var birazdan falan. Acil ben de bir gelmek zorunda kaldım da sıkıntı yok. Biz her türlü vakit ayırmaya çalışırız yani.
Evet, bunlar hepsi sizler için.
Bakalım artık bunu bir iş olarak görüyoruz ya.
Tabii tabii. Hani 32.000 çok büyüktü. Hani bir daha yapar mıyız? Umarım yaparız. Yeniden yükseliriz. Akşam da NBA çok istediniz. NBA'yi dün yapmama nedenimizi söyledik. Akşam yeni NBA videomuz geliyor. AHTAPOT PAUL NBA özel videosu geliyor. Sevgili Yusuf Kılıç ve özlenen isim Emir Bekiroğlu geri dönüyor.
Evet.
Bu hafta sonu bol Ahtapot Paul'lu geçecek. İzlemeyi unutmayın akşam. Akşam 7-8 gibi yüklenecek video. Haberiniz olsun.
Tamamdır.
Eklemek istediğim bir şey var mı dostum?
Bakalım. Eklemek istediğim bir şey yok abi. Yani dediğim gibi hakkımızda hayırlısı olsun ama hakkımıza girdiler.
Öyle öyle maalesef.
Instagram'a da sesleniyorum ya. Instagram koskoca sayfasın. Koskoca bir sayfa değilsin yani. Sen bir sosyal medya aracısın.
Şirket.
Sen bir şirketsin. Sen bir işletmesin. Bir uyarı ver bize de ki bir hafta sizi banlıyorum de. Kalıcı banlamak ne bir anda ya. Zaten biz o bir haftada biz dolandırıcıysak etkileşimimiz de hayvan gibi düşecek o bir hafta sonra.
Evet yani ceza aynen yani bari ceza <laughs> veriyorsan.
Yani önce bir ceza uygula bize. Biz bakalım niye yanlış yapıyoruz. Onu araştıralım. Direkt kapatmak nedir ya? Ayıptır, günahtır.
Ama yani işi bilen arkadaştan öğrendiğimize göre bizim de bir yanlışımız yok. Hani bu işin bahisle de bir alakası yok.
Evet.
Sadece şikayetle olmuş olabilir. Çünkü 32 binlik sayfa kolay kolay hani kapanacak durumda değil dedi. Hani kapanmaz dedi.
2-3 şikayete kapanmaz yani. Toplu bir şikayet dedi o da.
Yani siber saldırı.
Neyse abi, ben size <laughs> akşam size NBA'de başarılar diliyorum. İnşallah da izleyeceğim. Trende olacağım o saatte.
Evet, akşam muhtemelen ben olmayacağım.
Vakit bulacağız diye düşünüyorum.
Sevgili iki arkadaşımız olacak. Onlara başarılar diliyorum.
O zaman onlara başarılar diliyoruz. Aynen.
Görüşmek üzere. The Big O Sports 1 Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Aşağıda da önerilerinizi bekliyoruz.
YouTube'dan da abone olursanız, YouTube'da da abone olursanız çok seviniriz.
Aynen. Çok seviniriz.
Herkese iyi hafta sonları. Cumartesi, pazar, pazartesi tahminlerimiz de sayfada. Onlara da bakabilirsiniz tekrardan.
Aynen öyle. 10.000'e çok az kaldı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.